Selamünaleyküm, herkese iyi günler. Bugün 16 Mayıs Salı. Kayacı Yayla'da besleme programı yaptığımız ve Wormy sıvı solucan gübresi kullandığımız pembe domates çeşidinin performansını inceliyoruz. Buraya Ramazan bayramına kadar 230 TL'lik dekara bir besleme yapıldı. Burası 4 dekar, 1000 lira beslemesi toplam. Yaklaşık 30 litre toplam, yani dekara 7-7,5 litre Wormy sıvı solucan gübresi girildi. Yaprak toprak beslemesi bu. Bayramdan sonra da haftalık 3 kilo üre, 1,5 kilo amonyum sülfat. Duruma göre değişiyor. Bazen arttırıyoruz, bazen azaltıyoruz ama 3 ila 5 kilo potasyum sülfat. Şimdi ben düşmeye başlamasıyla bir miktarda potasyum nitrat girdik. Şu sıra, şimdi bu videoları biz sonra yükleyeceğiz. Şöyle hasadın yarısı falan geçtikten sonra yükleyeceğiz. Şu sıra bir defaya mahsus doping dozu uyguladığım aşılı sıra. Şöyle. Şurası da aşısız sıra. Sol taraf aşısız. Sağ taraf aşılı. Boğum aralarımız kısa. Güzel. Şimdi şuradan bir girelim mesela. Yapraklarda lipid sentezi gayet iyi. Aşırı bir besin elementi dengesizliği göstermiyor bitkiler. Budama yapılınca şöyle bir performansına bakalım. Hafif yollu kloroz virüsü var. Bu bölgeden budamayla kültürel işlemler de yayılıyor da çok bir verim kaybı olacağını zannetmiyorum. Buranın bir otu çekilecek. Üçüncü maçalarda çiçek mildiyösü olunca aşağılarda tekleme yapılmama kararı alındı.
Böyle bura. Şimdi biraz da şeye bakalım. Tepelere bakalım. 6. maça meyveye bağladı. 7. maça üstünü tepeye alacağız. Tepede son maçanın üstünde birkaç yaprak bırakıp alacağız. Genelde yanlış yapılıyor. Son maçanın üstünde tekrar yaprak bırakıp alınıyor. O aslında yanlış bir uygulama. Doğru bir uygulama değil. Besleme profili aşağı yukarı böyle buranın. Şimdi dekara 15 kilo civarı map. Buraya dekara 7,5 kilo magnezyum sülfat. Şöyle bakınız. Kökünden demir yok. Sadece yapraktan demir sülfat. Kökten demir uygulamıyoruz biz. Sadece yapraktan demir sülfat uygulaması yapıyoruz. Buradakiler aşılı. Tek aşı, fisilden götürme. Buradan bir 4 defa toplama yapıldı. Bahsetmiştim orabanş problemi var diye. Şöyle gördüğünüz gibi. Orabanşa rağmen performans böyle. Yukarı topraksız serada gerekli gereksiz müdahaleler çok yapılıyor. Yani oradan bir görüntü görseniz aynı kişiye ait demezsiniz. Uyarılara rağmen de yapılıyor. Buradan 4 defa toplama yapıldı. Şu kasalarla yaklaşık 320 kasa hasat edildi. Yaklaşık işte 3,5 ton, 3 ton üzeri, 3-3,5 ton arası bir hasat yapıldı.
Şöyle bakın. Tek tük iletim demeti problemi yaşayan köklerde, ikinci, üçüncü maçalarda, o da tek tük, yani <clears throat> verim kaybına neredeyse uğratmayacak şekilde çiçek burnu çürüklüğü vakaları var. O da çok az yani. Herhalde serada 10 kilo çıkmaz toplam. 4 dönüm serada. Bahsetmiştik orobanş probleminden. Orobanşa rağmen performans böyle. Şimdi domates bir dekardan 15 ton ve üzeri domates vermek için dekardan 30 kiloya yakın saf azot kaldırır. Biz buraya dediğim gibi 15 kilo MAP, 7,5 kilo magnezyum sülfat, şimdiye kadar 20 kilo civarında üre, 10 kilo civarında amonyum sülfat. İşte bayramdan bu zamana 3 hafta oldu. 10-12 kilo civarında da potasyum sülfat uyguladık. Toplamda mineral gübrelemesi toplam bu. İşte mangan, bor, çinko. Bunların da <clears throat> semptomunu gördükçe, gizli açlığını gördükçe girdik. Dekara işte bor atıyorum 500 gram civarı olmuştur. Da çinko 1,5 kilo civarı olmuştur. Mangan da aşağı yukarı öyledir. Biraz da yapraktan ilavemiz var. Çinkoyu değil de manganı, demiri. Onlar da yarımşar kilo falan. 300-400 gram civarı yapraktan olmuştur diye tahmin ediyorum. İşte burası ot alınmış. Mesela şöyle. Şöyle bakınız. Sağlı sollu performansı böyle.
Yukarı topraksız uygulanan hatalardan dolayı tuta ilaçlaması isteyince, şimdi hata derken de işte gereksiz suyunu kısmı, gereksiz fungisit kullanımı kaynaklı fitotoksite oluşumu, işte arkasından demir eksikliği, klorozu vesaire falan yaşadı yukarısı. Şöyle bakın. Tekleme yapılan az olan meyvelerde irilik performansı böyle. Salkımlar 4'lü 5'li olduğu için 300-350 gram civarı ortalaması. Yine de performanslar iyi. Böyle. Kendini genetik kapatanlar da meyve dolu tabi. Şöyle bakınız. Şöyle. Bir yeri bir yerden farklı değil. <clears throat> Her neyse. Demir eksikliği oldu hidroponikte. Fitotoksite kaynaklı, bakır toksitesine bağlı. Bakır toksitesi benzeri bir fitotoksite yaşandı. Nasıl bir konsorsiyum karar verdiyse fazla sudan denildi. Topraksızda. İdrak etmesi güç gerçekten. Her neyse. Bizim işimiz bitki besleme, bitki fizyolojisiyle ilgili bilimsel, <clears throat> yönetimsel doğruları tespit edip işte gidişat sağa doğruysa direksiyonu sola kır diye uyarı yapmak. Direksiyonu tutup sola kırmak değil. Biz tavsiyemizi yaparız. Uygulanmasından mesul değiliz. Her neyse. Oraya tuta ilacı atılınca buraya da atılıyor. Atılmaya başlandı. Ama gördüğünüz gibi bir tuta taarruzu buralarda yok. Şöyle bakınız.
Herhangi bir tuta arızı yok. Meyveler güzel. Besleme programı <clears throat> etkili ve yetkili. Orta hatta damlama olsa daha iyi olurdu. Buranın Ağustos'ta dikimi var yeniden. O zaman orta hatta damlama çekilecek. Israr ettik. İnşallah dinlerler. Her neyse. Wormy solucan gübresiyle beslenen gül pembelerin performansı da böyle. Besleme maliyeti de bu. Bitki gübrenin markasına bakmaz. Etikette yatan içerik neyse ürenin, azotun üre mi olduğuna, amonyum mu olduğuna, nitrat mı olduğuna bakar. Amino asit mi olduğuna bakar. Potasyumun, potasyum sülfat mı, potasyum nitrat mı, potasyum klorür mü verildiği potasyum kaynağını değiştirir. Nitrat olarak tüketiyorsa yeterli fotosentez var mı, kökünde su var mı, molibdeni var mı ona bakar. Yanında uyguladığınız biyostimülanta bakar. Biyostimülant olarak neyi kullandığınıza bakar. Bitki gelişim düzenleyici mi kullanıyorsunuz? Mikrobiyal inokülant mı kullanıyorsunuz? Mikoriza mantar mı? Organik asit mi? Hümik asit mi? Fulvik asit mi? Amino asit mi? Bitki gelişim düzenleyici mi? Bakteriyel gübre mi? Ya da hepsini içeren Wormy. Doğal olarak içeren. Burada kullanılan biyostimülant sadece Wormy sıvı solucan gübresi. Hümik asit girilmedi. Amino asit kullanılmadı. Üre, amonyum sülfat, magnezyum sülfat, potasyum sülfat gibi bazı gübreler kullanıldı. Mikroelementlerin de tamamı sülfatlı formlar.
Kombiler, yapraktan atılan kombiler sülfatlı. Kendi kombimizi kendimiz yapıyorsak şu kadar mangan, şu kadar demir diye onlar da sülfat kökenli. Dolayısıyla bitki besin elementi eksikliği yaşadığında hangi marka potasyum verdiğinize bakmaz. O marka potasyumun da potasyumun kaynağı sülfat, nitrat, klor ya da yanındaki yani potasyumun yanında ne var? İşte nitrat varsa içine az bir molibden koyarak iki katı performanslı diye iki katı fiyata satabilirsiniz. Bu ülkede. İçine az bir şelatlı element koyarak, az bir bitki gelişim düzenleyici ekleyerek 3 katı fiyatlara alıcı buldurabilirsiniz. Onu kullanan kalıbını basar. Vallahi de billahi de bunu kullanmazsan aynı etkiyi etmiyor diye. Bütün bunların mekanizmasını bildiğinizde şartlar zorlayıcı da olsa işte damlama hatları ve sulama yönetimi gibi. Buradaki toprak kalınlığı 25 santim 30 santim. Daha aşağısı belki 15-20 santim daha topraktır da kulluk katmanı. Domates kök atamıyor. Her daim <clears throat> enfeksiyonla mücadele ediyor bakınız. Bunlar enfeksiyon belirtileri. Şuradaki sihirler aşı yerinden. Burası orobanşlı olduğu için, nematotlu olduğu için aşılı tercih ediliyor. Orobanş konusunda aşılı tercih edilmesi mantıklı olabilir. Buraya solarizasyon yapılacağında nematod ilacı atalım mı diye sordular. Beslemeyi biz ayarlayacaksak atmasanız da olur dedim. Bir nematod ilacı atılmadı gazın altına. Şimdiye kadar Allah nazardan saklasın. Gülpembenin performansı böyle. Gidişatı böyle. Vukuatı da böyle.
Elimizden geldiğince çevresel şartların sıcak, soğuk, toprak kökenli, hastalık zararlı ve benzeri oluşturacağı stresleri önlemeye yönelik fizyolojisini düzelten bir besleme programı yaptık. 25 Mart dikimli 15, 12-15 Nisan'dan 13-15 Nisan'dan itibaren programını ayarladık. Mayıs ve Haziran'da geldiğimiz nokta bu. Sezonu da Wormy solucan gübresi dahil toplamda 500 TL gibi bir dekara besleme masrafıyla oluşturulan tablo da bu. Herkese teşekkürler, iyi günler.